Öldürücü zehir. Kelamın bir de ağırlığı vardır. Çok ağır bir kelime ya. Benlik, enaniyet, gurur, şöhret hissi manen ve melekût cephesiyle öldürücü zehirdir. Şimdi akıl, mantık ve muhakeme. Açık konuşalım. Gururla, kibirle, enaniyetle, varlık dağıyla Allah'a gidilir mi ya? Sen kimi kandırıyorsun ya? Kulluk kendini silmektir. Tam ifnadır. Tam. Manen ve melekût cephesiyle iddia peşinde koşana hiçbir şey verilmez. Melekût aleminde bilinmenin yolu dünyada silinmekten geçer. Silinmeyen mana aleminde bilinmez. Yani bütün velayet yolları, bütün hakikat çarşılarının alt yapısı, temeli tevazu ve mahviyettir. Terk-i enaniyettir.